Merhaba sevgili yengeçler. Duyarlılığınızın arttığı bir gün geçirebilirsiniz. Olumlu titreşimlerin olacağı sıcak bir aile ortamı size bugün çok iyi gelebilir. Yakın arkadaşlarınızla yapacağınız kısa bir gezi de sizi oldukça dinlendirebilir. Bugün 21 Mayıs 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcundaki ay son dördün fazında. Güneşle kare açı yapacak olan ay sabah 6'da boşluğa girecek. Günün ilk yarısında duygu ve düşüncelerimiz arasında bazı çatışmalar oluşabilir. Güneş bugün İkizler Burcu'na geçiyor. Güneş bir ay kalacağı İkizler Burcu'nda günlük hayatımıza daha fazla hareket getirebilir. İletişim, seyahatler, eğitim, haberleşme, yakın çevre ilişkileri, ticari faaliyetler yoğunlaşabilir. Ay 15.20'de Balık burcuna geçecek. Akşam saatlerinden itibaren duygusal, hassas ve ruhsal enerjiler daha aktif hale gelecek.